Şimdi bir konuğumuz olacak Doçent Doktor Ali Murat Kırık. Kendisiyle son zamanlarda artan dolandırıcılık yöntemlerini ve özellikle sosyal medyada hesap çalma tuzaklarını konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba Ayşenur Hanım. İyi yayınlar diliyorum. İyi haftalar diliyorum sizlere ve değerli BENGÜTÜRK TV izleyicilerine.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Şimdi dolandırıcılık son zamanda ne yazık ki arttı. Bunun için de özellikle işte teknolojiyi kullanıyorlar. Sosyal medya, SMS, mesaj yoluyla. Burada dolandırıcıların bir HGS tuzağı var. Bunu nasıl yapıyorlar hemen sormadan önce bahsedeyim. Cep telefonlarına HGS borcunuz var, linke tıklayarak ödeme yapabilirsiniz şeklinde bir mesaj geliyor. Linke tıkladıktan sonra da olanlar oluyor ne yazık ki. Bu noktada neler söylersiniz bu dolandırıcılık tuzağı ile ilgili?
Tabii HGS dolandırıcılığı aslına bakarsanız bundan 1-2 yıl önce de gündeme gelmişti. Tekrardan son günlerde bir kullanıcının video paylaşımı yapması ve başına gelenleri aktarması ile birlikte aslında tekrardan popüler hale gelmeye başladı diyebiliriz.
Hı hı.
Son dönemlerde dolandırıcıların çok türlü yöntemler geliştirdiklerini görüyoruz. Aslında her geçen gün ya da her güne özel önemli bir gün oluyor. Örnek verelim, bir gün bakıyorsunuz emekleri kandırdıklarını görüyorsunuz. Bir gün işte TOKİ adıyla dolandırıcılık yaptıkları, bir gün İşkur adıyla dolandırıcılık yaptığını görüyoruz.
Maalesef.
HGS dolandırıcılığının da son dönemlerde arttığı ve mağdurların da sayısal olarak yükseldiğini görüyoruz. Nasıl oluyor diye soracak olursak, efendim şimdi öncelikle cep telefonunuza bir mesaj geliyor. Bu mesajda hızlı geçiş sistemi nedeniyle bir ihlal yaptığınız ve bu nedenle bu geçmişte yapılan ihlalin artık icra takibine ne yazık ki geldiği ve bundan dolayı da hakkınızda işlem başlatıldığı ifade ediliyor ve altında da avukat isimleri kullanılıyor.
Hı hı.
Bunlar tamamen gelişigüzel bir şekilde seçiliyor. Bir bakıyorsunuz Ayşe Hanım, bir bakıyorsunuz Fatma Hanım, bir bakıyorsunuz Ahmet Bey, Mehmet Bey, isimler değişiyor. Ama genel olarak bakıldığında Ayşenur Hanım, yani bir avukattan geldiği süsü veriliyor ve daha sonraki süreçte ödeme yapmak ve cezadan kurtulmak için tıklayınız deyip bir sahte PTT sitesine yönlendirme işlemi gerçekleştiriliyor. Burada baktığınızda aslında arayüz aynı. Baktığınızda logolar, görseller, karakterler aynı.
Hı hı.
Plaka numaranızı <laughs> yazıyorsunuz. İşte TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz ve en sonunda sorgula dediğinizde size bir borç çıkıyor. Bu borç 456 lira. Hatta değerli izleyicilerimize şunu söyleyelim. Hangi numarayı yazarlarsa yazsınlar, hangi TC kimlik numarasını yazarlarsa, ismi yazarlarsa yazsınlar, sistem doğrudan onu çekiyor. Dolayısıyla aslına bakarsanız buradan bile anlayabilirsiniz bu işin nasıl bir dolandırıcılık olduğunu. Yani Ayşenur İdris yazmıyor, işte X, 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 Y, Y, Y yazıyor. Misal söylüyorum. Direkt olarak onu isim olarak algılıyor.
Hı hı.
Ya da işte dediğim gibi örnek verelim, 06 AZD demiyor da işte A, C, D, B, D vesaire diye yazıyor karakterleri basılı bir şekilde. Bir bakıyorsunuz aslında o isim ve şu şu plaka, şu şu numara diyor. Çünkü direkt olarak o yazdığınız veriyi siber hırsızlar veri tabanına çekiyor ve daha sonra arayüz size onu sunuyor. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte ikinci bir dolandırıcılık vakası yaşanıyor. Borcunuzu ödemek için tıklayınız deniyor. Bu sefer de sahte bir banka sitesine yönlendirme gerçekleşiyor Ayşenur Hanım. Dolayısıyla zaten verdiğiniz veriler bir şekilde sizi mağdur ediyor iken ikinci olarak da bu sahte banka sitesine direkt olarak yazdığınız işte banka kartı numarası, güvenlik kodu ki banka kartı numarasının güvenlik kodunu girdiğiniz zaman siber hırsızlar zaten sizin adınıza artık kartınızın bütün limitini boşaltabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla efendim HGS dolandırıcılığında buna çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Artı böyle bir olayla karşı karşıya kalındıysa mutlaka savcılığa suç duyurusunda bulunmak son derece önemli. Bir de Ayşenur Hanım E-Devlet'te geçiş ihlali yapıldığını sorgulayan bir sistem söz konusu zaten. Dolayısıyla buradan da siz bir geçiş ihlali yapıp yapmadığınızı anlayabilirsiniz. E-Devlet üzerinden de HGS ihlal geçiş diye sorgulama yaptığınızda zaten o sayfaya yönlendirme sağlanıyor. Dolayısıyla da sağlıklı bir şekilde birinci elden bunu görmüş oluyorsunuz. Hiçbir şekilde dolandırıcıların linklerine, tuzaklarına düşmemeliyiz. Artı böyle bir mesaj geldiyse her zaman şüpheyle yaklaşmalıyız. İşte avukat ismi kullanan, hakkınıza dava açıldığı.
Hı hı.
Bu sefer de hukukla korkutmaya çalışıyorlar. İşte geçmişte biliyorsunuz işte hattınız terör örgütlerine kullanılmıştır vesaire dediler. İşte PKK gibi, FETÖ gibi terör örgütlerine destek verildiği söylenmişti.
Hı hı.
Bu tarz olaylarla karşı karşıya kalmıştık. Şimdi de efendim hukuk ve hukukçuların isimleri kullanılarak ne yazık ki böyle bir dolandırıcılık yapılıyor. Yani Ayşenur Hanım aslına bakarsanız olayın kurgusu farklı ama hep yapılan işlemlerin hepsine toplu halde phishing, yani oltalama saldırısı, sahte bir siteye yönlendirmek ve buradan kimlik bilgilerini, verilerini ele geçirmek olarak kimlik avı hırsızlığı diyoruz biz bu olaya genel olarak.
Hı hı. Evet.
Vatandaşlarımız çok dikkat etsinler. Böyle bir olayla karşı karşıya kalırlar ise doğrudan yapacakları kartlarını bloke ettirmeleri Ayşenur Hanım. Yani yanlışlıkla bilerek ya da bilmeyerek mutlaka kart bilgilerini bazen sahte e-ticaret sitelerine girebiliyorlar ya da sahte ödeme sitelerine girebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Burada çok dikkatli olmalılar. Böyle bir durumdan şüphe ediyorlarsa hemen ilgili bankayı arayıp durumu ifade etmeleri, savcılığa suç duyurusunda bulunmaları ve siber emniyet güçlerimize ilgili link ve görseli aktarıp siber@egm.gov.tr adresine bilgi vermeleri son derece önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla son dönemlerdeki bu HGS tuzağına düşmemek adına bunlar mutlaka yapılmalı Ayşenur Hanım.
Hı hı. Bu arada evet, sizin de belirttiğiniz gibi benzer yöntemler çok fazla. Bunlardan bir tanesi de özellikle çok popüler olan sosyal medya uygulaması Instagram üzerinden. Bu sıralar benim de birçok arkadaşımın hesabı bu yöntemle çalınmış durumda.
Evet.
Gelen mesaj cümleler hep aynı. Adınıza bir haber çıktığını gördüm. İsterseniz linke tıklayarak bakabilirsiniz. Sosyal medya üzerinden mesaj geliyor. Linke tıklayınca benim de hesabım çalınıyor. Aynı mesaj daha sonrasında benim hesabım üzerinden benim arkadaşlarıma gönderiyor derken böyle bir zincir halinde devam eden süreç var. Bu da anladığımız kadarıyla verileri çalmak adına yapılan bir süreç. Hatta zaman zaman para da istenebiliyor. Borç paraya ihtiyacım var cümleleriyle. Hem bunu nasıl değerlendiriyorsunuz hem bu noktada özellikle sosyal medya kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Mesela ben bu dolandırıcılığın üzerine artık gördüğüm hiçbir linke tıklamıyorum sosyal medyada. Tabii tek başına bu bir tedbir mi bilmiyoruz.
<laughs> Aslında en güzelini yapıyorsunuz. En azından köklü bir tedbir olarak diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü dijital dünyada %100 güven asla söz konusu değil. Şimdi sizin de belirttiğiniz gibi Ayşenur Hanım, son dönemlerde çok ciddi dolandırıcılık faaliyetlerine kurban gidiyor idik. Ama özellikle topluma mal olmuş ünlü isimler, işte ekran yüzleri, sanatçılar, siyasetçiler, sporculara size gelen mesaj gönderiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bizim için prestij ya da sanal ortamda itibar çok önemli.
Hı hı.
Burada sahte görseller kullanılıyor. Bu sefer linklerle birlikte görseller de kullanılıyor. İşte şu deniyor Ayşenur Hanım, işte evli erkeklerle ilişki içerisinde olduğunuzu şikayet eden insanlar var. Ya da evli kadınlarla ilişki içerisinde olduğunuz insanlar var.
Hı hı.
Kadınsa erkekse cinsiyete göre mesajlar gönderiyor. Siz de tabii ki hemen bir merak ediyorsunuz. Panik içerisine giriyorsunuz. Ya ben böyle bir şey yapmış olabilir miyim? Asla değildir vesaire ama merak ediyorsunuz. İşte o merak duygusunu tetikleyen siber hırsızlar sizi sahte bir şikayet sitesi.
Evet.
Bu şikayet sitesine de baktığınızda Ayşenur Hanım çok popüler bir şikayet sitesi. Dolayısıyla da o görsele baktığınızda yazı, metin, karakterleri hepsi birebir o siteyi aslında kopyalamış durumda. Tabii siz bakıyorsunuz o içeriye girebilmek için hemen Instagram'la giriş yapın diyor. İşte zaten olay buradan sonra kopuyor. O site tamamen siber hırsızların oluşturmuş olduğu sahte bir Instagram sitesi ama bakıyorsunuz logo aynı, karakterler aynı, metin, mesaj içerikleri hepsi aynı.
Hı hı.
Oraya giriş yapıyorsunuz Ayşenur Hanım. Bilgilerinizi girerken siber hırsızlar arka tarafta sizin bilgilerinizi ele geçiriyorlar. Bir de efendim çift faktörlü doğrulama kullanıyor iseniz biliyorsunuz şifrenizi ele geçirirse bile çift faktörlü doğrulama sizi bu noktada kurtarmış oluyordu.
Hı hı. Evet.
Ama çift faktörlü doğrulamayı da sizden istiyor. Siz onu da girmiş oluyorsunuz. Daha sonra şikayet söz konusu değildir diye bir mesaj geliyor. Halbuki Ayşenur Hanım sizin bu şekilde bilgilerinizi ele geçiriyorlar. Ondan sonra sizin adınıza, arkadaşlarınıza paylaşımlarda bulunuyorlar. Özellikle yatırım dolandırıcılığı yapıyorlar.
İşte 500 lira yatırdım, 5000 lira kazandım gibi böyle parasal mesajlarla vatandaşları tuzağa düşürmeye çalışıyorlar.
Evet.
Burada linklere tıklamamak tabii ki son derece önemli. Böyle bir mesaj arkadaşınızdan geldiğinde arkadaşınızı uyarmanız çok da önemli, çok doğru olacaktır. Ve tabii ki efendim güvenilir bilindik antivirüs yazılımları kullanmak bu noktada önemli. Artı efendim güvenlik ve aktivasyon kodlarını hiçbir şekilde sitelere girmemeliyiz.
Hı hı.
Bu da mühim. Eğer böyle bir durum başınıza geldiyse, sizin adınıza dolandırıcılık faaliyeti gerçekleştiriliyorsa yarın öbür gün bu suçtan dolayı başınıza iş gelmemesi adına, dolandırıcı yakalanmamanız adına anında vakit geçirmeden siber emniyet güçlerimizin siber@egm.gov.tr adresine bunu durumu bildirmeli ve tabii ki en yakın Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmalıyız ki yarın öbür gün bu olaydan kaynaklı, sizin hesabınızdan kaynaklı dolandırıcılık faaliyeti noktasında yarın öbür gün siz dolandırıcılık yapmışsınız, buyurun gelin ifadeye durumu karşı karşıya alınmasın.
Hı hı.
İşte bu noktada Ayşenur Hanım, sosyal medya şirketlerine yaptırım uygulanması, bilgilerin paylaşılması noktasında bu tarz olaylarla karşı karşıya kalmaması, bilgi paylaşılması son derece önemli. Hatta savcılığa suç duyurusunda bulunduğunuzda ne yazık ki takipsizlikle sonuçlanıyor.
Hı hı.
Arkadaşlarımızın da başına geldi. Çünkü ilgili sosyal medya şirketlere bilgi paylaşmadığı için ne yazık ki yapanın yanına kar kalmış oluyor. O yüzden işte biliyorsunuz meclis gündemine tekrar geleceği ifade ediliyor.
Hı hı.
Sosyal medya yasasının acilen bu noktada da önlemler alması mühim. Çünkü efendim eğer bu bilgiler, veriler, IP bilgileri paylaşılmazsa ne yazık ki yapanın yanına kar kalmış oluyor ve ciddi anlamda sizin de belirttiğiniz gibi zincirleme bir dolandırıcılık faaliyetiyle karşı karşıya kalıyoruz.
Hı hı.
Bu tarz gelen özel mesajlara, DM dediğimiz yolla gelen mesajlara vatandaşlarımız çok dikkat etmeli. Doğrudan o kişiyle iletişime geçmeli. Çünkü muhtemelen sizin de belirttiğiniz gibi Ayşenur Hanım aynı yöntemle o arkadaşımızın da hesabı ele geçirilmiş oluyor ve dolayısıyla aslında oradan oraya, oradan oraya derken ciddi anlamda risklerle karşı karşıya kalmış oluyoruz.
Hı hı.
Son dönemlerde giderek dolandırıcılık eylemlerinin sanal ortamda arttığını söyleyebiliriz. Burada bizim kullanıcılar olarak çok dikkatli olmamız gerekiyor. Sadece DM üzerinden gelen mesajlar değil, aynı zamanda Instagram'ın ismi kullanılarak, posta bilgileri kullanılarak e-posta da gönderildiğini görüyoruz. Ona daha güven tesis etmiş durumdalar. Yani hani DM'den artık insanlar mesajların gelmediğini bildikleri için bu sefer yeni yöntemleri e-posta üzerinden Instagram görünümlü mesajlar, e-postalar göndermek oluyor.
Hı hı.
Bunlara da efendim şüpheyle yaklaşmalıyız.
Evet.
Mutlaka adres çubuğunda hangi e-posta kullanıldığını bilmeliyiz. Çünkü Instagram'dan geldiyse zaten mail uzantısı @instagram.com olacaktır ya da @facebook.com olacaktır. Bunlara da mutlaka dikkat edin. Böyle veri ihlal merkezi, gibi veri ihlal merkezi, şikayet merkezi gibi uzantılı mesajlara, maillere asla cevap vermemeli.
Hı hı.
Doğrudan bu mesajları silmeli ve spam olarak işaretlemeliyiz Ayşenur Hanım.
Hı. Hocam özellikle sizin de altını çizdiğiniz gibi tabii burada sadece hesabımızdan olduğumuzda kalmıyoruz. Aynı zamanda bir dolandırıcılık suçuyla da karşı karşıya kalabiliyoruz. Çünkü bizim hesabımızı kullanıyorlar.
Maalesef, maalesef.
Bu noktada eklemek istedikleriniz, uyarılarınız varsa onları da alalım, sonrasında veda edelim.
Tabii efendim. Bir kere sanal ortamda bu tarz olaylarla karşı karşıya kalmamak, sahte sitelerle karşı karşıya kalmamak adına ben değerli izleyicilerimize her zaman uygulamalar üzerinden işlem gerçekleştirmelerini öneriyorum.
Hı hı.
Bir e-ticaret sitesinden alışveriş yaparken, bir bankadan alışveriş yaparken, yani işte EFT havale işlemi gerçekleştirirken, ödeme gerçekleştirirken mobil uygulamalar üzerinden yapılsın. Çünkü Ayşenur Hanım, sahte sitelerin taklit edilmesi son derece kolay oluyor siber hırsızlar tarafından ama doğrudan uygulamaları sokup, sahte uygulamaları sokup buradan vatandaşları dolandırmak daha da zorlaşıyor, kullanıcıları dolandırmak.
Hı hı.
Dolayısıyla mutlaka uygulamalar üzerinden bu işlemleri gerçekleştirelim. Gelen her mesaja, linke şüpheyle yaklaşalım. Bunları hemen tıklamayalım. Zaten böyle bir durum söz konusu olduğunda mailin uzantılarına dikkat edelim. Mutlaka inceleyelim. Bir de gelen bir mesajın içeriğini mutlaka Google arama motoruna bir sorgulayalım. Mesela Ayşenur Hanım, biz bu yayını yapıyoruz. Mutlaka bundan sonra insanların başına gelecektir.
Evet. Hı hı.
Doğrudan mesela bu yayına çok rahat bir şekilde Google'dan arama yaptıklarında değerli izleyicilerimiz ulaşabileceklerdir.
Hı hı. Evet.
Öncelikle bir sanal ortamda arama yapıp bu olayın başkaları tarafından yaşanıp yaşanmadığını sorgulamak ve daha sonra işlem gerçekleştirmek bu noktada bilgi güvenliğimiz ve verilerimizin güvenliği açısından son derece önemli olacaktır. Şirketlere tamamen güvenemeyiz. Çünkü onların da biliyorsunuz geçmişte skandal ve şaibelere imza attığını görüyoruz. Dijital ortamda her zaman %100 güven söz konusu değil.
Doğru.
Ama az önce saydığım örnekler en azından bizim bireysel olarak alabileceğimiz ve kullanabileceğimiz güvenlik önlemleri olarak karşımıza çıkıyor efendim.
Hı. Peki hocam, dikkat etmekte fayda var diyelim. Sizin vesilenizle de izleyicilerimizi bu noktada uyarmış olalım. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için. İyi haftalar, iyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyenler, Doçent Doktor Ali Murat Kırık konuğumuzdu. Kendisiyle sosyal medyada dolandırıcılık meselesi üzerine konuştuk. Kendisi de özellikle vatandaşlar için bu noktada önemli uyarılarda bulundu. Dikkat etmekte fayda var.